Herkese selamlar. Bir Fed faizi öncesi videosuyla da e, daha karşınızdayız daha doğrusu. Şimdi yarın akşam e, Fed'in faiz kararı var. E, bu karardan sonra veyahut da e, bu karar açıklandığı e, zamanlarda ne olacak? Bu süre içinde dolarda nasıl hareketler olacak? Biz e, buna bakacağız. Tabii bunu teknik analiz ışığında bakacağız. E, Fed'in faiz kararı tabii ki temel bir konu ama e, tekniksiz de e, bu iş yapılamaz asla. Tabii ki temelde de e, önemli bilgiler alınabiliyor. Ona göre hareket edilebiliyor. Tabii ki e, temel ve teknik analiz iki bacak olmak üzere bir insanın iki bacağı olarak düşünün. Bunlarsız, e, ikisiz olmadan e, olmaz. Biri olmadan diğeri, diğeri olmadan e, diğeri olmaz diyebiliriz. Neden? Çünkü siz e, mesela dolar almak istiyorsunuz. E, Fed faiz kararı var. Bu kararla ilgili hani olumlu veya olumsuz ne olacak? Ee, olumsuz bir kararda dolar nereye kadar yükselebilir? E, pardon, olumlu bir durumda. Tabii ki doların lehine olarak. E, olumsuz bir durumda dolar nereye kadar düşecek? Nereye kadar düşerse alırım, nereye kadar yükselirse satarım gibi bir konularda e, bilgi sahibi olmanız için sizin teknik analizde bilmeniz lazım. Çünkü bunu bilmezseniz nereden satacağınızı bilemezsiniz. Bu yüzden kar alma bölgesinde öyle kafanıza göre yapamazsınız. Teknik analiz olmadan kar alma bölgesi, alım bölgesi, satım bölgesi kesinlikle belirleyemezsiniz. Tabii biz de bunun eğitimini veriyoruz. Sıfırdan teknik analiz eğitim kursumuz var dört yüz dokuz T L'ye. Daha önce de bahsetmiştim. Bu analizi, daha doğrusu bu eğitimi daha doğrusu pardon. Yani yüz dolara, daha önce hatta bir iki sene önce dokuz yüz dolara veren arkadaşlar vardı. Hatta bir tane hisse analizini bile seksen yüz T L'ye falan yapanlar vardı. Tabii biz bizimki toplam yeni fiyatı iki bin yirmi ikide yükselttik. dört yüz dokuz T L, daha önce üç yüz T L'ydi. Ya çok basit rakamlar tabii, değerini bilene, yani herkes eğitimin değerini bilemez. Neyse, uzatmak istiyorum, istemiyorum. Yukarıda da sağ köşede de göreceksiniz. Orada teknik analizle ilgili detaylı videomuz var. Bir oradan bilgi edinebilirsiniz. Gene videoların açıklama bölümünde detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Satın almak isterseniz Para ve Borsa Dili ismiyle de Facebook'ta bize ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi dolara bakacağız. Dolar ne durumda? Şöyle bakalım. Şunu kapatalım. Evet, dolarda bir sıkışma var. Ne sıkışması bu? Bakın teknik olarak bir sıkış, sıkışma olduğunu zaten görüyorsunuz. Bakın daralıyor. Gitgide çember daralıyor diyebiliriz. Şöyle bakın. Şurada bir çember var, bir daralma var.
Bu daralma neyin daralması peki? Teknik olarak bir daral-, daralma var mı? Var. Temel olarak var mı? Evet var. Neden? Ne var? E, Fed'in faiz kararı var. Yarın açıklanacak olan. Yarın galiba ertesi güne de ertelenebiliyor. Tabii ki biz yarın diyebiliyoruz. Ona göre herkes hazırlıklı olmak e, zorunda. Peki nasıl hazırlıklı olacak? Teknik seviyeleri bilerek. Yani illa yarın e, Fed faizi var ama yani ben bunu nasıl değerlendireceğim, nasıl değerlendirebilirim diye tekniğe bakmadan da e, bunu e, yapmanız çok da mümkün gözükmüyor. Bir sıkışma var. Besbelli. Bakın dört saatlik grafik bu. Yani her mum dört saatte oluşuyor. Besbelli yarın e, Fed faiz kararını bekleyen bir dolar e, görüyoruz. Peki bu e, olumlu ve olumsuz senaryolarda doların durumu ne olabilir? Şöyle bakalım. Bakın daha önce şurada bir çanak kulp formasyonundan bahsetmiştik. Şurayı çizeyim. Pardon, şöyle. Evet, belli olsun diye şöyle görelim. Bakın şurada bir çanak kulp var mıydı? Evet vardı. Şöyle bizim bir çanağımız vardı. Şurada da kulbu vardı. Fakat bu kulp e, biraz yataya sar. Pardon, bu değil. Pardon. Nerede o? Şurası. Yani besbelli burada bir çanak kulp formasyonu vardı. Ama e, formasyon biraz şekil değişikliği yaptı. Bakın burada da yapmıştı. Daha önce bahsettiğimiz, bakın şurada bir çanak kulbumuz vardı uzun süreli. Bakın aynı ona benzer bir hareket yapıyor sanki diye demiştik de zaten. Ortalama bunda da e, şöyle bir çanağımız, şöyle bir kulpumuz vardı. Bakın birbirine benzer hareketler. Ha, bu hareket oldu diye aynısı yukarıya kırıldı diye e, burada da olacak diye bir şey yok. Bakın hatta şöyle bir benzerlik de var. Şunu şöyle çizelim. Bakın şu sıkışma şu anki sıkışmaya benziyor. Bizim biraz önce bahsettiğimiz. Bakın şöyle. Şöyle çizelim hatta. Bakın burası, pardon ne yaptık, bozduk mu orayı? Bir de çanağı kaydırmışız. Şurası. Bakın şöyle baktığınızda şu üçgen, hatta şöyle göstereyim size. Aynı çanak kulp, aynı şurada bakın o beyaz üçgen var. Bakın şurada da görüyorsunuz. Aynı benzeri üçgen var. Burada ayrıca sadece üçgen yok. Burada şey de var. Bakın şöyle teknik olarak şöyle kabaca çizersek burada bir bayrak e, flama formasyonu. Aa, olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii bu filama, e, çanak ve kulp formasyonu defalarca yukarıya katladı biliyorsunuz. En son hatta bakın, bakın şu formasyonun hedefi neresiymiş? Ortalama on kırk on ellileri zaten söylemiştik. Şu bölüm şurası. Burası geldi ve burası defalarca katlandı. Şimdi orayı destek olarak aldı. Yani formasyon hedefini, direnç hedefini destek olarak şu an aldı. Destek olarak çalıştı. Onun üstünde duruyor şu an. Yani on ellilerin üstünde duruyor. Orayı kendisine bir e, destek yaptı o direnci. Şimdi bakın burada benzeri hareket var dedik. Şurada, burada da bakın o bahsettiğimiz bayrak var değil mi? Şey filama. Şu. Şöyle kalınlaştırayım siz de görün diye. Şöyle şu şekilde. Var mı? Benziyor mu? Bakın çanak kulp. Hem çanak kulp var. Hem de burada beyaz bir filama var. Burada da tekrar göstereyim. Tabi bu biraz daha büyük, daha geniş açılı. Bakın burada çanak kulp, bir de filama var. Aynı şekilde. Peki buradan bundan sonra ne olacak? Şurada da bir çanak var. Bu nereden çıktı? <laughs> Bu çanak buraya nasıl gelmiş? Bu ne? Daha buraya hiç bakmadık. Neyse. Gelelim analizimize. Bakın bu sıkışma e, şuraya birkaç tane daha dört saatlik mum sığar tabii ki ama yarın bir şey olacak. Belli ki yarın bir şey olacak. Ne olacak? Fed faiz e, arttırmayı düşünüyor. E bu da dolara haliyle yarayacaktır. E, hatta Fed'in birkaç defa bu sene içinde faiz arttıracağını söyleyenler var. Eğer böyle olursa dolar da haliyle değer kazanacaktır ve bu formasyonlar yukarı kırılacaktır. Tıpkı şurada olduğu gibi. Tabii bu birkaç defa yukarı katlanmıştı. O ayrı. Bunun gibi olacak diye bir şey yok kesinlikle. Ya bu katlandı diye, defalarca katlandı diye eski formasyonlar. Bu da aynı şekilde katlanacak diye bir şey yok. Peki bunda ne olabilir? Şu formasyonların ikisi de çalışırsa. Çanak kulp formasyonu hedefi burası. Şu bayrağın flamanın hedefi de şuradan kırılım gerçekleşecektir. Tam bu çizgiden bakın. O yeri de söylüyorum size. Tam şuradan kırılım gerçekleşecektir. Olumlu bir şey, bir şey olması durumunda. Bakın ikisinin de hedefi ortalama şuralar. Yani şunu biraz kaldırırsak şöyle. on yedi on dokuzlar. Bundan daha, de, daha önce de bahsetmiştik. Şu çanak kulp hedefinin buralar olduğunu söylemiştik. E şimdi bu eğer faiz arttırırsa Fed, bu doların E, şuraya belki bir fake e, atış atabilir. Çünkü o anda e, kararın açıklandığı anda, anda gerçekçi olmayan hareketler olabiliyor. Her zaman bunu söylüyoruz. Onun için aşağı bir fake atıp yukarıya götürebilirler. Bakın kesinlikle dolar e, yükselecek vesaire demiyorum. Ben burada analiz yapıyorum ama bazı insanlara birçok şeyi anlatamıyorum. Yani ben dolar e, hedefi diyorum, işte formasyon çalışırsa hedefi on yedi T L olacak diyorum mesela. Adam diyor sen de kına yakarsın diyor. Ya kardeşim ben burada analiz yapıyorum. Ben burada herhangi bir yorum katmadan, yani kendi düşüncelerimi vesaire duygularımı katmadan diyorum ki bakın bu formasyon hedefi burası. Adam diyor ki sen diyor o zaman tamam o zaman kına yakarsın. Ya kardeşim bu ben hiçbir şeyde de yani paylaşımda da işte inşallah gider falan filan vesaire. Ben asla do- doların yükselmesini istemem. Kesinlikle istemiyorum. Ama formasyon onu gösteriyor. Burada da aynı şekilde aynı analizleri defalarca yaptık. Geçtiğimiz sene yani az mı bahsettik? Kaç defa burada e, şu çanak kulp formasyonu konuştuk ve hedefinin on ellilere kadar geleceğini söylemiştik. E, o da katlandı, hatta daha çok yükseğe gitti. Daha çok yükseldi. Bakın burada da benzeri bir hareket var. Burada kesinlikle yükselecek demiyorum. Yükselmeli, inşallah yükselecek, kesinlikle asla demem. Ee, ama maalesef formasyonlar yükseleceğini gösteriyor. on yedi T L'ye gelecek, on yedi yirmilere kadar gelecek gibi gösteriyor, görünüyor. Hatta şurayı da söyleyeyim. Bakın on yedi, ya artık dolarda bir T L hani e, çift haneli rakamlara geldiğimiz için yani bir T L artık yani çok da büyük bir fark değil. Yani bak mesela bir T L'lik fark e, kaç oluyor? Yüzde, yüzde beş. E, çok da bir şey değil aslında ama eskiden olsa işte beşlerde altılarda olsa mesela beşten altıya gittiği zaman çok büyük, yani yüksek bir fark oluşuyor. Ama burada öyle bir şey yok tabii ki. Ha, on yedi on sekiz e, hedefi var bu formasyonların. Oraya geldikten sonra ki zaten şu çanağı tamamlayacak, tamamlamış olacaktır on yedi on sekizlere geldikten sonra. Buranın hedefi dediğim gibi ikisinin de hedefi on yedi on dokuz, on yedi yirmiler. Ama e, bir fake yani yukarı çıkıp on sekizlere hatta kaç buranın e, Fibonacci bir nokta iki yüz yetmiş ikisi kaça denk geliyor? Bakalım. Aynen şurası. Aynen bakın birinci hedef on yedi on dokuz, on yedi yirmiler, sonra on sekiz yirmiler hemen hemen, sonra yirmi kırk altıları gösteriyor. Şu, eğer şu çanağı, bakın şu büyük çanağı şöyle çizeyim size. Tabii inşallah gitmez ama hani olur da şu büyük çanak tamamlanırsa diyelim. Eğer şu büyük çanağı bakın şöyle direkt delip geçerse on sekizi gideceği hedef, gidip satış yiyeceği hedef yirmi kırk altılar olacaktır. Bakın uzun vade bir analiz bu. Onu da yanlış anlamayın. Hani direkt gidecek hemen gidecek diye bir şey yok. Bu uzun vadeli bir, orta vadeli en azından bir analiz. on yedi şu formasyonların hedefi, on sekiz şu eski tepesi, E, on pardon yirmi kırk altıda şu çanağın direkt delinmesiyle oluşacak. Yani gidecek direkt gidip satış yiyebileceği, en azından bir düzeltme yiyebileceği hedefte yirmi kırk altı olarak gözüküyor. E, bu şekilde dolar analizi yapmış olalım. Olalım. Bir de şunu diyelim, aşağı kırılımında olur da bir sürpriz olur. İnşallah diyelim. Aşağı kırılırsa ne olur? E, tekrar onlar, dokuz seksen onlar. Yani çok da açıkçası buraları, buralar için ümitli değilim ama düşerse formasyon hedefi bu en azından e, şuraya gelip on ellilere kadar tekrar bir düşüş olabilir ama burayı destek alırsa, tekrar burayı destek yaparsa on ellileri, bakın şuraya aşağı düşüp hani bir küçük bir ihtimal olarak burayı destek alırsa burada ikili dip olur. Bu sefer gene aynı şekilde hedef on yedi, on sekiz hatta yirmilere kadar gidebilir. Diyelim şurası aşağı, bakın kısa vadeli destek neresi? Bakın şu an için on üç otuz altı. on üç otuz altı aşağı kırılırsa on üçler daha sonra bahsettiğimiz hedefler ihtimal olabilir ama Fed bir, bir sürpriz yapıp faiz düşürür veya sabit bırakırsa, en azından ya düşürmez de yükselmezse, olumsuz bir şey olursa ihtimaller orayı gösteriyor diyelim. Dolar bu şekilde. Şunu yukarı çıkartalım. Bir de altına bakalım. Evet. Altında da aynı şekilde bakın gram altına bakacağız. Ons altına bakmayalım. Ons altında da bakın baksak da şöyle, hatta bize bir şey olsun diye. Bakın defalarca e, aylardır, yıllardır söylüyoruz. Şöyle haftalığımızı açalım. Şurada bizim bir bakın bir formasyonumuz var. Hala devam ediyor. Şu kulp ihtimali hala devam ediyor. iki bin yüzlere kadar bizim hedefimiz var ilk etapta. Orası yukarı kırılırsa iki bin altı yüz üç binlere kadar bir hedef bekliyoruz. Ons altın için uzun vadede. Gram altında da şöyle dönelim. Şu doların hareketine benzer bir hareket var. Fakat bunda sanki biraz daha belirgin bir çanak kulp var gibi. Şöyle. Hatta şunları kaldıralım, bir temizlensin burası. Evet. Bakın sanki bir hareketlilik var. Ons altın, e, gram altını destekliyor. Şu şekilde bakın çanak kulp e, hedefi gibi bir e, formasyonu gibi bir formasyon var. Şurada bakın aynı şekilde şöyle daralan bir hareket var. Gram altında da yedi yüz doksan bir aşağı kırılmadığı sürece ve e, şu an hemen altında olduğu sekiz yüz sekiz desteği şu an sekiz yüz ikilerde gözüküyor. Biraz yükselmiş.
sekiz yüz sekiz direnci. Ortalama buralar. Hatta şöyle diyelim. Evet, şurası bizim için önemli bir direnç seviyesi. Sağlam da bir direnç. Kırılır mı? Kırılır. Dolar yukarı giderse gram altında gider. Evet, buranın kırılması durumunda sekiz yüz kaç dedik en son buraya? sekiz yüz on dört on beş. sekiz yüz on beş yukarı kırılırsa gram altında da hedef neresi olur? Şöyle pardon. Şu şekilde. Bakın eski zirvesine yaklaşacak gibi gözüküyor. Yani bin yirmi hatta bin elliler, buna da bir tane şey yapalım. Gram altında da buralar hedef olarak gözüküyor. Yukarı kırılması durumunda kaçın? sekiz yüz on beşin kır-, yukarı kırılması durumunda gram altında gideceği hedef orta vade diyelim. Çok da uzun vade vermeye gerek yok. bin yirmiler, bin yirmi ile bin elli arasında bir hedef gözüküyor gram altında. Peki şurası aşağı kırılırsa kaç burası? Ya şu çizgi açıkçası. Şöyle şu çizgiyi çizdiğimiz zaman şurası kaç? yedi yüz doksanlar ortalama aşağı kırılırsa da e, düşüşler daha da hızlanacaktır. yedi yüz yetmiş, e, yedi yüz kırk sekizler, elliler e, hedef olarak ilk etapta gözükür. Yani e, düşebileceği seviyeler buralar. Bu şekilde çok fazla uzatmak istemiyorum. Altın, dolar e, bakmış olduk. Ya Bitcoin'e de bakalım mı? Altın, dolar, Bitcoin şey olsun. Şimdi Bitcoin'de de bakın şurada, hatta onun e, analizini sonra yapalım. Aynen. Onun analizini sonra yaparım, yapalım. Bir sonraki videoda, yani iki üç gün sonra, üç dört gün sonra en fazla Bitcoin analizi de yapacağız detaylı bir şekilde. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Destek olmak e, amacıyla da videoyu beğenirseniz, yararlı bulduysanız e, bizi mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.